Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Fate War oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir oyunla karşınızdayım. Öncelikle oyundaki temel sorun olan elmasları nereye harcamalıyım, nereye biriktirmeliyim adı altında bir video yapmak istedim. Bildiğiniz üzere ben bu oyuna bir ay geç başladım ve bir ay geç başlamamın sebebi de arkadaşlarımla birlikte toplu bir şekilde oynamaktı. Ve ortada çok fazla bence yanlış bilgi var dostlarım. Geçenlerde attığım kahramanlar adı altında bir rehber videosu attım. Orayı kesinlikle izleyin. Kahramanlar hakkında bence aklınıza soru kalmayacak temel anlamda. Elmasları harcarken de dostlarım yapmanız gereken şeylerden biri bence beklemek. Hiçbir şekilde ne karabinyeye ne de başka hiçbir şeye harcamayın. Para yatıran arkadaşlarımız için çok sorun değil. Onlar rahat bir şekilde harcayabiliyor. Ama orta yatırımcılar benim gibi ve hiç para yatırmayan arkadaşlar elması VIP dahil hiçbir yere yatırmasın arkadaşlar. VIP 9 zaten oyunun 14 günlük girişlerinde ilk bir haftasında veriyor. Yani rahat bir şekilde VIP 9 olabilirsiniz arkadaşlar. VIP 9 olduktan sonra kesinlikle yapmanız gereken şey arkadaşlar elmasları biriktirmek. Bildiğiniz üzere arkadaşlar şuraya gelip şu şekilde elmasla enerji alıp kara bünye kesebiliyoruz değil mi dostlar? Ve çok fazla 30K 40K bastığım zamanlarda oldu. Benim bir canlı yayın videom var. 50K'lık enerji harcadım. Yani 25K elmas harcamıştım dostlarım ve bunu denemiştim aslında. 25K'lık elmasla bence çarka bassak daha iyi olurdu. Çünkü toplasan 4 gün 5 gün hız vermiyordu ve şöyle geri verdiği elması da önceden çok fazla vermiş olabilir ama şimdi aslında öyle bir şey yok. 5'te 2 oranında geri veriyor. Yani 5K'lık elmas basıyorsan 2K'sını sana veriyor. Bu şansına göre düşebilir, artabilir. Yani ama 2K stabil ortalaması söyleyebiliriz arkadaşlar. Eğer ki hızlı bir şekilde 25 yapıp işte diğer binaları 25 yapma gibi derdiniz yoksa kesinlikle bence elması çarklara saklayın. Bunu da kahraman çarkları olabilir veya size özel çarklardan da yapabilirsiniz. Çünkü hem verdiği hız bakımından hem de arkadaşlar getirisi bakımından çarklar çok daha avantajlı. Kara bünyeyi evet oyunun ilk başında lazım ama ikinci günden sonra kara bünyeye elmas basmayın bence. Eğer ki üst sıralamaları oynama derdiniz yoksa kesinlikle elmastan kara bünye kesmeyin arkadaşlar. Bunun birinci sebebi sağdan soldan etkinliklerden bu şekilde görebilirsiniz. Oyun zaten fazla bir şekilde sizlere bakın verecek. Sizlere dayanıklılık verecek. Bak bunlar etkinlikten gelenler arkadaşlar. Yani gidip de elmas basmanıza gerek yok. Yavaş yavaş gelişin. Çünkü elmas çok lazım olacak arkadaşlar. Özellikle 25 yaptıktan sonra istediklerine baktığımız zaman mihraptır ve diğer şeylerdir. Çok fazla şey istiyor.
Şöyle mesela mihrabı 24'te 25'e atarken buradaki savaş salonu, kışla, baltacı kışlası, başıbozuk kışlası gibi gibi bir ton şey istiyor dostlarım. Bu da tabii ki haliyle uzun vakitler istiyor. Yani senin hızlıca 25 yapmanın hiçbir mantığı yok dostlar. Çünkü zaten sunucunun ilk zamanları çok da savaş olmuyor. Bu her sunucuda geçerli midir? Bu her sunucuda geçerli olmayabilir ama normalde olmuyor arkadaşlar. Şimdi bizim şöyle bakın arkadaşlar, kaynak noktaları var. Küçük kereste fabrikası, büyük kereste fabrikası gibi gibi. Bunlar arkadaşlar zaten yeteri kadar kaynak üretiyor bize. Şöyle gösterebilirim bak. Saatte 4-4,5 milyon üretiyor. Bu da 4 üretiyor. İşte 3 3. Ortalama alalım 4, 8, 10, 13. Bunlardan da 1 de 14. Hadi 15 olsun. Total olarak yani yiyecek, odun, taş, kömür total olarak 15 milyonluk bir kaynak üretiyor sana saatte. 8 saatte bunu biriktiriyor. Yani her 8 saatte bir oyuna girdiğin zaman saat başı 15'er milyonluk bir kaynak alacaksın. Bak yemin ederim yeter arkadaşlar. Bak, vallahi da yeter, billahi da yeter. Kanka hızlı bir şekilde T5 açabileceğim mi? Yok. Yani çünkü free to play orta yatırımcılardan bahsediyorum. Yok. Değil mi? O zaman hızlı bir şekilde 25 yapmanın da bir mantığı yok. Arkadaşlar free to play oynuyorsanız hiçbir şeyin acelesi yok. Binalarda yavaş yavaş yaparsınız. Ya gerekirse kaynak toplayarak da bunları yapabilirsiniz. Ama elması harcamayın. Oyunun başında elması da çok fazla veriyor. Sarı kafayı da çok fazla veriyor. O yüzden arkadaşlar mücevheri her zaman en mantıklı şekilde kullanmamız gerekiyor. Şimdi en iyi şefte de bakın burada da güzel mücevherler veriyor. Her en iyi şefte günlük görevleri yaparak mesela ben burayı yaptım. Burada da şimdi rulet oyna diyor. Yapacağız. Ruletten de alacağız buradaki görevleri. Yani elmasları biriktirmek için güzel bir şekilde etkinlikleri kaçırmıyorsunuz. Elmasları biriktirdiniz diyelim. İstediğiniz çark geldi. Şimdi Karabünya'ya bastığınız elması getirip buradan çarka basarsanız hem kaynaktan hem de hızdan daha karlı oluyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. 50k enerji almıştım. Geçen yayında da zaten bundan bahsetmiştim. 50k'lık enerjiyle yani 25k mücevher verip aldığım hızlar zaten 2-3 günlük hız almıştım. Bunun bilgisini vereyim. Öyle totalde çok fazla hız alamıyorsunuz. Hadi maksimum 4 gün hız olsun dostlarım. Çok fazla hız alamıyorsunuz. Ondan sonra diyeceksiniz ki verdiğin elmas geri geliyor. Evet geri geliyor ama ne kadar geri geliyor? O da önemli. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 5K'lık elmas harcarsanız bunun 2K'sı geri gelir en iyi ihtimalle. En iyi ihtimalle bunun şeyini çok düşürdüler. En iyi ihtimalle 2K'sı geri gelir. Çoğu zaman da 1.5K falan geri geliyor. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar biz de 25K'lık bir çevirme yapacağız. Hızlarımıza bir bakalım. Toplamda 58 gün evrensel, 9 gün araştırma, 23 günde eğitim hızı var. Siz buraya SS alın ya da zaten videoyu geri sararsınız. 25K'lık bir sikke harcayacağım. Şu ücretsizi bir çevirelim. Baksana direkt 4,5 milyon kaynak aldım kanka. Yani her şekilde dostlarım kara bünyeye basmaktan iyi. Ama sizler görün diye yapacağım.
6 kere yapsam oluyor değil mi? 25K. 4 kere 6 24. Aynen 25K oluyor 6 kere yaptığım zaman. Yani 30 çevirme olmuş olacak arkadaşlar. Bir tane de var 31 çevirme. Yapalım. 5 tane bastım. Bak 32 saat hız verdi. Bak görüyorsun değil mi? 6 tane 1,5 milyon kaynak verdi. Bu yüzden bak 10'lu şey aldık mesela. Normal kafa aldık. Aldığımız kaynaklara bak. Hız almadık ama burada da. Tekrar devam ediyorum. Bak gördün değil mi? Kaç saatlik. Bak hız da kasmak için, nişan da kasmak için kesinlikle çarklar daha önemli. Yani ara bünyeye basma kanka. Gerek yok ya. Vallahi gerek yok. Hiçbir şekilde acelesi yok dostlarım. Bak mesela 3 tane kafa aldım. 32 saat inşaat hızı aldım. Görüyor musun? Şimdi burası da tekrardan çevir diyelim. Bak 22 son 2 tane beşli atma hakkım kaldı. Bak 32 saat hız, kaynak. Devam. Son beşlimdi bu. Bitti. Şunlar ya zaten ödül olarak baktığın zaman her şekilde çarka basmak mantıklı. Sen o zaman kara bünyeye neye basıyorsun? Gerek yok. Ya kara bünyeye niye basıyorsun kanka? Vallahi gerek yok ya. Elmasınıza yazık. Gözünüzü seveyim. Bak evrensel hızım 60 gün oldu. İnşaat hızım yoktu. 2 gün 16 saat oldu. Bak. Eğitim hızım ne kadar vardı orayı gösteremedim değil mi? Kötü oldu ya. Araştırmamız da bu kadar oldu. Siz zaten geri sarıp bakarsınız. Bastığım arkadaşlar gördünüz. 25K'lık bir elmas bastım. Başka bir şey değil. Bunun karşılaştırmasını siz yapın. Aldığımız kafalar, küçük efsanevi nişanlar, buradaki ödüller, kahraman parçası. Sen ne yaptın? 25K sikkeyi oyunun başında neymiş? Biraz daha hızlı bine basayım diye sağa sola bastın. İlk gün kasabilirsin. İlk gün elmasla gidip kara bünye kesebilirsin. Ona bir şey demiyorum. İlk gün çünkü çok fazla kaynak sıkıntın oluyor. Ve iyi bir klana girmek için mecbur yapıyorsun bunu. Ondan sonra iyi bir klana girdikten sonra arkadaşlar bırakın. Zaten oyunun verdikleri falan bir şekilde sizleri idare ediyor. Bence benim fikrim bu şekilde arkadaşlar. Sizlerin düşüncesi nedir? Çünkü bu bize gelen 3. çark. Her çarka mesela 100 tane basmış olsa bence çok daha karlı olacak. Veyahut biriktirir kanka. Veyahut biriktirir burada gelir istediği kahramana basar. Anladınız mı? Benden size tavsiye arkadaşlar. Tabii ki söz yine sizde. Siz ne yaparsanız, sizin kararınız neyse o olur. Ama ilk günden sonra bence kara bünyeye elmas basmayın. Elmasları harcamak için en iyi yöntem çark. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi dostlarım 200 tane Kayra için çevireceğiz. Burada geçen videodan arkadaşlar hatırlıyordur. Burada aldığımız parçaları gördünüz. Şuradan bir 100 Kayra'nın hatırasından 2x almamız yok mu? Neyse dostlar. Sizlerle birlikte 200 tane çevireceğim. Kaç elmas gittiğinde buradan anlayacağız. 423k elmasım var. 200 çevirmede bakalım ne kadar gidecek. O zaman ya hak diyorum. Başlıyorum sizlerin şansına. Ya hak.
Güzel hız mız çiçek hızlar geldi. Devam. Evet. Burada arkadaşlar 2x gelme şansı var. Ya bu da olabilir ama bu gelsin. Direkt fullleyelim Kayra'yı, çıksın aradan. Birli kafa geldi. Devam. Devam. Kayra'dan kaç parça var onu da göstereyim arkadaşlar. Bastık biraz ama. Beceri yükselt. 32 tane var. 2 tanesi şimdi geldi değil mi? 30 tane diyelim o zaman. 30 tane var diyelim değil mi? 30 tane var diyelim. Bakmayı unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın artık. Bunu da almadım bu arada. 30 tane var diyelim. 200 çevirmeye kaç tane gelecek? Devam. Şansıma güveniyorum dostlarım. Kesinlikle o 200'ü alacağız şuradan. 100 çarpı 2'den 200'ü alacağız. Güzel Kayra geldi. Yapıştırıyorum. Hadi ver 200'ü. Oğlum bu ne lan? Devam. O 200 istiyorum chat ya. Bir de hiç 100 atmıyormuş. <laughs> Onu aldık. Şurayı bir daha dolduralım. Tamam. Hadi ver lan Kayra'yı. Ne odun atıp duruyorsun la? Subliminal masaj veriyor herhalde bana. Subliminal masaj bu arada arkadaşlar, evet. <laughs> Devam edelim. 150, 50 tane basmış şu ana kadar. Çok hızlı gidiyoruz herhalde lan. Chat. Neyse. Güzel. Evrensel hız yakışır. 3 tane Kayra kafası. İyi. Kanka bak şunu alalım. Tamam mı? Bak. Bunu verdin. Burada ellerimin üstüne amuda kalktım. Hadi oğlum. Bile attı yine. Onlu bile atmıyor lan nankör. Devam. Şimdi geçen videoda arkadaşlar en mantıklı basılacak yer çark olduğunu söyledim. Bu da yüzümüzü kara çıkarmasın ya. Hadi. Ya hızı güzel atıyor. Baksana kanka daha ne olsun ama şunu ver be güzelim. Hadi be. Hadi oğlum. Yüzlü. İstemiyorum lan Kayra'yı. İstemiyorum. Ne attı? Allah belanı vermesin ya. Neyse hızdır, güzeldir, iyidir. Kaynaktan iyidir. Ama şunu at be. Hadi lan. Hadi oğlum. Şunu da bastıktan sonra 100 tane bastık arkadaşlar şu ana kadar. Bilginiz olsun. Ya şuradaki ödül aldıktan sonra da basılır mı acaba? Chat ne diyorsunuz? Ya buradaki ödül aldıktan sonra basılmaz gibi. Neyse bir devam edelim bir. Şuradan bir şunu alayım 2x hadi lan. Hay senin taşına. Devam. 10 tane aldık Kayra'dan. Devam. Olmadı. Devam. Chat burayı aldık. Bence salalım mı? Ne diyorsunuz? Yoksa 80 tane de devam edelim. Hissediyorum sizi. Bas lan diyorsunuz böyle. Etinden korkanın kemiğini diyorsunuz değil mi? Hissediyorum kanka, bastım. Bu da sizin için o zaman. Kanka taş gibi adamsınız o yüzden yani. Yanlış anlamayın. Devam, 75 tane kaldı.
Oğlum versene şu Kayra'yı artık kardeşim ya. Yüzlüsünü istiyorum. Aha bundan attı. Gizemli ürün kutusu. Ne işimize yarıyor? Hiçbir işimize. Bak gizemli ürün kutusunun üstüne bir de bundan atması yok mu? Yüzlüsünden bahsediyorum ama. Çark. Bak ya. Neyse devam chat. Son 45. Ver lan şunu. İlla sövdürteceksin kendine değil mi? Devam. Onun attı. Eyvallah. 30 tane vardı chat, unutmadınız değil mi? Bak oyuna bu sefer doğru yönlendirme yapıyorum. Oyuncum. <laughs> Acuncuma döndü. Oyuncum. Kayra'nın yüzlük parçasından 2x istiyorum. Hadi. Ah sana odun dedi oyun resmen. 20 tane kaldı. Devam. Devam ulan. Vermezsen verme lan. Al lan lanet olsun. Ver lan şimdi. Dananay nay nay nay. O böyle değil mi? Nananay nay nay nay. 255K elmasımız kaldı chat. Kaç K gitti? Unuttum ben. <laughs> Siz bakın oradan. Geri sarın bakın arkadaşlar. Bunları da aldık. 200 tane çevirdik. Güzel hız aldık. Bu neymiş? Mücevher harcama etkinliği. En sevdiğim. Buradan da kafa aldık. Güzel. Başka? Tamam. Başka yok. Bak, bakalım mı kaç tane gelmiş? 100 tane diyorum ben. 30 vardı artı 70 oldu yani. 30 vardı artı 70 diyorum. Ha. 140 desek. Güzel. 110 tane gelmiş. 110 tane gelmiş. 110 taneye bu kahramanın bacağını bile fullleyemeyik. Aa, burada da birinci olmuşum chat. Helda ablamızdan alamayız zaten. Buradan bizim Kraken aldı gitti de. Bugünün birincisi benim. Ne alırım birinci olunca? Oğlum nasıl geliyorlar peşime lan? Bizden kimse var mı? Yok. Şunları hemen tutup çekmemiz lazım bize. Evet arkadaşlar, gelen kaynakları bir köşeye attığımız zaman evrensel hızlandırmam 90 gün, inşaat 14 gün, araştırma 33 gün, eğitim hızlandırmam da 43 gün olmuş. Bilginiz olsun. Bu da birinci aşamanın sonucu chat. Genel sıralamaya bakalım. Genelde de üçüncüymüşüm. Oo.
Yakışır. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Hızlı bir video yapmak istedim. Kaira'yı kasacağım. Ama Helda'yla kullanmayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet dostlarım, elmas nereye harcanmalı ve Kaira çarkında görmüş bulunmaktasınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. 355K elmasımız kaldı. Sonraki çarklara bekliyoruz dostlar. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.